O bacak.
Cümleten selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün çok enerjik bir güne başladım. Bugün annemgile geldim. Allah'a şükür ki kavuştuk. Ee, biraz işlerimiz olduğu için geç gelmek zorunda kaldık.
Bakın anne.
Ama olsun, sağlık olsun. Ee, koyun kırkıyoruz, işlerimiz bitsin diye uğraşıyoruz biz de. Mecbur koyunlar da kırkılacak.
Dört var bir.
O yüzden bugün bayramın kaçıncı günü baba? Dördüncü günü mü?
Dördüncü.
Dördüncü, dördüncü günü aynen bugün geldik. Olsun, sonuç olarak geldik. Anamız babamız sağ. Şu kapıyı çaldığımızda arkasından bir ana baba çıkıyorsa hamdolsun. Her zaman için e, gelebilecek bir kapınız olduğuna işarettir.
Burada doktor da var benim. Oo. Oo.
Rabbim canlarını sağ etsin inşallah. İyi ki varlar. Yüksel'le çok e, özlemişler birbirlerini de.
Koyunlara mı? Gidelim babam.
Hasret gideriyorlar.
Seninle ben gitmem mi?
Yüksüş de diyor ki e, babam gelin diyor davarlarına bakın da diyor bizim kimi iyi onların kimi iyi diyor baba.
Değil mi oğlum?
Ona geldi.
Aman aman kuzum.
Üstünde kazanı da boya bulaştırmış bugün koyunların yanında. Değiştirmeden geldik üstümüzü biz.
Aman oğlum. Bakalım babam.
Canlar gördüğünüz üzere babam koyunlarını getirdi.
Bakalım.
Baba sizden başladınız kırkıma. Babam de koyun kırkıyorlar.
Bundan geldim.
Görüyorsunuz.
Bu bana olmamış zaten. Ölmemiş seni.
Annemin yeşeren ve solan bahçesinde şöyle gösterim uzaktan.
Hı?
Bacımın kanalında vardı ama bir de ben göstermeliyim. <laughs> Şöyle annemin soğanları falan görüyorsunuz canlar, çok güzel olmuş maşallah. Ben de gelmeden önce yedim soğanı. Şu e, arkadaki patatesler falan soğuk kalmış. Ablam gösterdi kanalında. E, bayağı bir şeyi hasatlar soğuk kalmış. Niye öyle olmuş? Çünkü burası açık alan ya, gördüğünüz gibi esinti de hemen belli oldu. Şuradakiler de marul maydanoz karışmış. Oralarda ot alınacak diyordu annem. Burası çok otlanıyor değerli izleyicilerimiz. Ee, burası daha bir de sarmaşık vardı burada. Birazcık onu bari annem ırıt edebildi. Bizim burada ırıt etme derler. Yani baştan atmak, kurtulmak anlamında ırıt edebildi Allah'a şükür ki birazcık. Şu diğer otlar da mecburen e, her bahçede olduğu gibi oluyor.
Hangisi iyi baba?
Görüyorsunuz.
İyi ki. Bu bana osam sana. Sikiyim Cansu.
Özlediniz mi baba birbirinizi?
Hmm, abo.
<laughs>
Abo. Daha sonra dövüşecek daha. Dövüşmeye.
Siz değişmeyince rahatlayamazsınız zaten.
Dövüşmeye daha dövüşecek daha. Dur bakalım.
Ne diyor Yüksüş baban?
Sizinkiler gidiyor.
Bak.
Vallahi.
Görüyor musun?
Değil mi oğlum? Gözle toz Cansu bunu.
He, dışarıda da diyordu. Gel annem eve gir de gitmesin toz gözlerine.
Heh. Gel evimize girelim baba. Cansu davarlara bak var mı iyi olmuş mu?
He baba bakıyorum.
İyi olmuş.
Düzeliyorlar, bir ara geldim de pek aşırı kötülerdi baba. Şunu kuyruklanmış maşallah.
Uygulanmış da gel kuzladık senin diklerini.
O zayıflayanlar mı?
He.
Aman Emoş diyordu. Şeyler geri e, kuzluyor diye. İyi maşallah. Allah'ım esirgesin. Ana o küçükler nasıl yiyor beyazcağız. Baba böyle ağzı batırmalıyı bir seviyorsun.
He he.
Onun burnu da çok güzel biliyor musun?
Vallahi.
Burnu şeleklemiş vallahi ha. Babamgilin koyunun içinde Akkaraman da var. Ee, bir iki tane de Sivas Kangalı olması lazım. Şu siyah gözlüğü, şu diğer siyah gözlüğü. Görüyorsunuz. Ben de buraya gelmeden önce değerli izleyicilerim e, karnımı doyurup gelmiştim. Annem de bugün Cansum da gelecek diye börek kurmuş. Börek yapalım diye. Ee, annem diyor ki yazık sen gelene kadar vallahi açlıktan öleceğim kızım diyor. Annemin şekeri var. Ee, birazcık diyor atıştırmalık yedim ama diyor yine de tutmadı diyor. Hani beni beklemiş yazık beraber yiyelim diye. Allah razı olsun. Ee, şimdi beraber yapalım. Benim karnım tok ama acıkınca anamın ellerinden tabii ki de yiyeceğim onları da. Hadi şimdi evimize doğru geçelim. Koyunlarımızı da gösterdim size. Şöyle mis gibi bir doğal köy havasından. Oh. Vallahi mis gibi. İnanın ki ne koyun kokusu ne inek kokusu, hepsine bayılıyorum.
Bu bana onu uçak anaya
Ne yaptın Kanuş? Acıktın mı aslanım? Saçların uzamış bebeğim.
Böyle çalıp kalkmasın sen, tamam mı?
He kestir, yakışmamış.
Bir defa
Babam kestirsin. Nereye gidiyorsunuz yine?
Cansu salacağım. Yüksel de götüreceğim de kakarlar.
He he babam götürme. Kaçamor bu önlerinden öyle olunca.
Yüksel bak. Şuradan şuraya möyle bak, tamam mı oğlum?
Nereye salacağım baba?
Suya salacağım. Davarladıkım da.
Ha tamam.
Suya salacağım, samanını vereceğim ondan sonra.
<clears throat> Evet canlar, Kaan. <laughs> Bize kuzu getiriyor. Annesi de peşini bırakmadı. Size görünüyor mu? Görünüyor. Bak. Aa, Kaan yavaş getir hele. Ana ama üstü battık onun altı biliyor musun? Üstüne değer mi? Kurban oğlum seni veren Mevlam'ıma. Bak hele yüksel. Yavaş oğlum düşer. Ana değerli izleyicilerim, buranın siyahına neyim bakın.
Koyun bakıyor.
Maşallah barekallah sana. Annesi de o. O şey değil mi Kaan?
Hangisi? Bizim size, sizin bize verdiğiniz.
He.
Onun kuzusu var bir tane daha büyük.
He o da buna benziyor. Baksana aynısı gibi.
O, onun kafasının her tarafı kara, bunun gözleri.
<laughs> Canım benim. Ben bunun ağzını yüzünü öperim. Bak hele Yüksel de para veriyor ona. <laughs> O ne etsin annem parayı? <laughs> Ana yoruldun Kaan'ım.
Götüreyim mi? Yok.
Ana ağzını burnunu yesinler senin. Boncukları var boynunda, küpeleri.
Ha.
Gördün mü hiç?
Ana.
Baba boynu küpeli bunun.
Annesinde de küpe var.
Boynu küpeli.
Abla anne.
Gördün müydün?
Abla annesinde de küpe var onun.
Hı?
Annesinde de küpe var.
Hı.
Annesinin öbür yavrusunda da küpe var.
Hadi Kaan'ım götür de melemesin hadi. Dur annem Yüksel annesini emsin de öyle. Bak hele annesi bekliyor annem. Vallahi ne olursa olsun anne annedir. İster hayvan olsun ister insan olsun görüyorsunuz canlarım. Ciğeri çıktı burada meleyeceğim diye. Rabbim kimseyi ne evlatsız koysun ne anasız koysun. Kurban oldum Allah'ım. Gerçekten e, çok güzel bu duygu. Hem anne olmak hem de insanın annesinin sağ olması çok güzel bu duygu. Allah'a bin şükür. Buyur babam. Selamünaleyküm kızcelerim. Ne ördünüz?
Aleykümselam. Vallahi börek yapıyoruz.
Aleyküm selam.
Annem size diyorum sandı.
Oturduk.
Değerli izleyicilerim herhalde seslenmedi başta.
Evet.
Annem ben orada konuşuyorum zannettim.
Bir de anneni göster diyenler olmuş. Şöyle gül yüzlü anamı da gösterim. El yap ve el salla anacığım bir şeyle.
Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Annemi normalde göstermiyorduk ya değerli izleyicilerim. Biraz çekingen yazık. Hani hiç böyle kamera karşısında durmadı.
Aynen.
Bir de video çekiyor sadece biz bizeyiz ama buraya attık mı kaç yüz kişi görüyor.
Evet.
Aynen.
Sen ne yaptın bacım?
Vallahi biz de annemle bugün güzel bir börek yapalım dedik arkadaşlar.
Can kuş gelsin börek yesin dediniz değil mi?
Evet, Cansu gelsin dedik. Cansu'yu bekledik bekledik. En sonunda gelince böreğimizi yapmaya başladık. Bugün canımız da börek istedi bizim. Böyle böreklerimizi yaptık. Bayağı da oldu. Şöyle.
Böreklerimiz yeter, bir sürü olmuş.
Evet. Bayağı oldu, bayağı oldu.
He.
Biraz da yanarken güzel bir çay yapacağız.
Annemgil otuz beziye yakın hamur yoğurmuşlar. Bayağı çok yoğurmuşsunuz.
otuzdan belki fazlaydı.
Çok yoğurduk bilemedik, bir de fazla olsun dedik. Bol bol yiyelim.
He, biz geçen Leyla annemle yaptık. Ondan on yedi on beş bezi yaptık herhalde. Adam başına üçer tane hiç yemedik. Oruçtuk bir de.
Üçer yenmiyor ki.
O zaman o zaman oruçtunuz Cansum, ondandır. Oruç olmasanız yerdiniz.
He.
Oruç olmasa yine yenmiyor ki çok olduğu zaman. Yine de fazla olunca buzluğa koyarız.
İnsan doyunca gitmiyor annem. Devam olmuyor.
Aynen. Bir de oruçta zaten su içtim insan şişiyordu.
Anneciğim neyli börekler yaptık? Cacıklı yaptık.
Cacıklı yaptık, peynirli yaptık, yumurtalı, bir tane de kahvaltılıklı yaptık denemek için.
Evet.
Aparatıma da bir bak.
Onu deneyelim.
Harika.
Bir güzel olursa yapacak, güzel olmazsa bırakırız onu.
Bacımın çevirme şeylerini de görüyorsunuz, aparatlarını.
Evet. Çevirme aletlerini görüyorsunuz. Çevirme e, tahtasını bulamadık. Bunlarla çeviriyoruz elimiz yanmasın diye.
Son moda. Vallahi siz ne yaparsanız yapın benim gözüm şu yumurtalıda. Çünkü hiçbirini sevmiyorum ben. Peynirliyi de sevmiyorum. Cacıklı da benim midemi ekşitiyor. Hasta mı olacak midem bilmiyorum.
Cansu'nun şu da güzel oldu aslında. Ekşi şey koymadık da içine.
Cacıklı güzel de.
Domatesini az koyduk ekşi olmasın diye.
E, bilmiyorum bacım şey diyor böyle midemi eşkitiyor mu? Ben mi hasta olacağım midem?
Sen o zaman yumurtalıdan yiyin anneciğim. Sana
Hey annem ben
Yumurtalıdan
yumurtalı yapalım.
hep yumurtalıyım.
yapalım sana.
Benim yumurtanın bo- tuzu bol olsun anne.
Şu da güzel olacak.
Başka da bir şey istemem.
Tamam anne, tuz atacağım buna da atmadım.
Şu da güzel oluyor gibi bak. İnşallah patates olur.
Babam sever onu cacıklıyı da babam çok sever.
Bu şeyle kahvaltılıkta yaptık ya soslu. Ondan koydum.
He.
Şunlar da güzel daha oluyor bakalım.
Evet canlarım, siz yapın. Ben bir yüksüşüme bakım gelim.
Yapmaya devam edelim. Evet.
Kaan'la dışa gittilerdi.
Biz yapmaya devam edelim o zaman.
Tamam hadi size kolay gelsin. Ben de bugün hazıra konum.
Tamam, sağ ol.
Aynen. Hadi
<laughs>
Bugün biz yapalım.
anneciğim sağ ol. Bugün bizim
Tamam hadi.
Tamam, hadi
ellerimizden
Size kolay gelsin
görüşürüz.
geçti.
bebişlerim.
Hadi görüşürüz.
Haydi sağ ol bir tanem, görüşürüz. Çekin.
Evet canlar. Yasemin Sultan şöyle yapmış, ekmeklerini de yapmış, böreklerini de yapmış şöyle. Görüyorsunuz mini mini ekmeklerden yapmış şehir usulü. Artan ekmeklerimizi de böyle yapmış. Anneannemle Emine halam da biz de e, bize misafirliğe geldiler.
Misafirliğe geldiler, börek yiyeceğiz.
Börek yiyeceğiz. Bakın böreklerimizi. Annem şunu bana ayırmış, kurban oldum anam. Üstüne koymuş. İki tane yumurta kırdım kızım. Bu üstte sen ye dedi. <laughs> Bunu ben yiyeceğim.
Evet, onu Cansu için yaptık.
<laughs> Ben acıktım vallahi.
Bayağı acıktık. Başında da yedik ama yine de acıktık.
Şimdi bacım konuşsun, ben de şöyle ekmeğimi açayım. Bezim de küçücük yükselim bezisi. Bakalım ne kadar açabileceğiz.
Hadi bakalım sırayla açacağız şimdi. Zaten hamurumuz da az kaldı. İşte böyle açıyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim, Cansu'nun yorumlar, yorumlarını hep okuyorum ben. Ee, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, Cansu'ma gerçekten çok destek oluyorsunuz. Ben hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum, beğeniyorum. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Ee, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorsunuz gerçekten. Hani e, emeklerin karşılığını veriyorsunuz. Biz e, bir video paylaşırken e, yorum bizim için çok önemli. Beğeni, yorum gerçekten çok önemli. Siz hakkını vererek yapıyorsunuz gerçekten.
Gerçekten
Çok teşekkür ediyoruz hepinize de.
videoyu paylaştıktan sonra hiç videomu asla izlemem. Hep yorumlara bakarım. Bana bugün ne demişler?
Ben de.
Acaba şöyle mi dediler, böyle mi dediler? Çok heyecan verici, güzel oluyor. Bacım da beni devamlı takip eder. Bacım sana şöyle yazmışlar, nasıl mutlu oldum.
Evet.
İşte Hatice abla yazmış, Fatma abla yazmış derken öylece e, artık bir de bizim YouTube ailemiz oldu. Kendi ailelerimizden başka.
Evet. Hepimiz YouTube'dayız şimdi.
Evet değerli izleyicilerimiz.
Herkesin gönlüne göre versin diyebilirim. Allah inşallah herkesin gönlüne göre verir. Rabbim uğraşan da görüyor, yapan da görüyor gerçekten.
Şuranız temiz olsun, gerisi kolay.
Kalbiniz temiz olsun. Hepsi gerçekten e, gerisi önemli değil. Kalbin temiz olsun. Kalbin temiz oldu mu Rabbim hepsini veriyor. Yani öyle.
Bu arada has ekmekçiyimdir.
Evet. <laughs> Ben daha önce hiç açmadım.
<laughs> Hiç alakası yok.
Ben birazdan deneyeceğim.
Bir de bacımı görelim az sonra.
Nasıl olacak? İnşallah güzel olur.
Biz böyle ekmek neyim yaparken şey derik, e, ekmekçi herhangi birisi mesela su içmeye, abdest almaya kalktığı zaman hemen başına otururuz, öğrenelim diye. Şimdi de evlerimizde böyle yapıyoruz ya, usul yavaş kendimiz öğrenmeye çalışıyoruz.
Öğreniyoruz inşallah. Ben pek öğrenemedim de.
Gördüğünüz gibi. Niye bacım?
Ben sadece lavaş güzel açabiliyorum. Bu kadar büyük yaptığım zaman benimki yamuk yumuk oluyor. Güzel gitmiyor.
Benimki de aynı ya ama yine de açtım.
Öğreniyorum. Olsun yine de hani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Yine de biz öğrenmeye çalışıyoruz.
Tabii ki de. Allah hamdolsun bu işin de üstesinden geldim.
Şöyle telefonumu da öpüyorum.
İnsan istedikten sonra her şeyi başarır.
Hepsi olur. Yeter ki iste yani. Azmettikten sonra hiç yapamayacağın hiçbir şey yok.
Geliyor has ekmek, ekmekçinin ekmeği.
Tabii ki ben pişiriyorum. Pişirici de benim bugün.
Sal bakın pişirici.
Sal bakalım inşallah yapışmaz, tut ama.
<laughs> Dur bacım gidiyor. Hiç pişireceğim üstünde.
Allah Cansu tut. Ay.
Açamadım.
Burayı görmeyin. Böyle açacağım bacım.
Evet, burası biraz sakıncalı oldu. Şöyle alayım ben elimle, dur sen. Ben hep elimle pişiririm.
Ekmeğimiz zaten ufak.
Oo harika. Şimdi bu da bir de pişsin.
Annemin başörtüsü de başımdan kayıyor. Şöyle bir daha düzelttim. Hadi bakalım. Bu bir pişsin.
Pişirelim.
Ekmeğimi de gösteririm sizlere.
Oo, buharlar kalkıyor.
Kan çayımızın altını kapatalım.
Çayımızı da demledik. Anneannemle halam da bize misafirliğe gelmiş. Börek yapıyorduk. Onlar da söyledik gelin yiyelim hep birlikte diye. Annem babam paylaşmayı gerçekten çok sever arkadaşlar. Soframızda hani illaki misafirimiz bulunur.
Evet.
Halamla anneannemi getirdik. Birazdan hep birlikte yiyeceğiz.
Misafir demek bereket demek.
Evet, bereket.
İnanın misafiri çok seven aileleriz biz.
Misafir yedikten sonra Rabbim rızkını insanın kat kat arttırıyor gerçekten. Hele oruçta öyle daha çok güzel oluyordu ama bu sene oruçta kimseyi davet edemedik biz evlerimize. Olsun yine de inşallah seneye kısmet. Herkesleri davet ederiz. Bu sene böyle geçirdik.
İnşallah.
Biraz buruk, biraz kırık geçirdik ama olsun. İnşallah seneye daha güzel olur. Rabbim e, sağlık versin. Gerisi yani önemli değil. Sağlığımız olduktan sonra hepsi olur.
Şu bir kalkın bacım.
İnşallah.
Bacım bunu pişirsin. Ben de sizlere şöyle annem toz biber yapmış. Şey yapmış, onları gösteririm.
Sütlaç yaptık.
Sütlaç yapmış. Onları gösteririm ben de sizlere.
Evet.
Kameramız düz tut kan. Şöyle şalvarımı da giydim.
Bugün ikiz şalvar giydik beraber.
İnanın çok rahat oluyor. Bacım da aynısını giydi.
Evet.
Bugün anlaştık da giydik.
Ben de giyeyim.
Bir kanım. Ben şöyle yapayım.
Evet.
Şuradan annemin organik toz biberlerini bir göstereyim. Annem bugün bunlar yapmış. Bacı nasıl yaptınız bugün?
Onun içine yağ döktük bugün. Zaten çekilmiş uzun zamandır.
Annem bunlar çektirdiydi.
Çektirmiş. Bolca yağ döktük. Yağ ile ovaladık. Hani yoğurduk, bir de tuz attık.
Sıvı yağ, toz biberi, pul biberi kızartır değerli izleyicilerim.
Kurtlanmaması için.
Güneşe de koyacaksınız. Bu böyle kan kırmızısı olur. Ee, şöyle yapalım. Annem bunu yarın koyacak. Akşam içine
Tuzu unutma. Tuz kurtlanmaması için bolca tuz attık biz onun içine bugün.
börtü böcek girmesin diye eve getirmiş annem bunları.
Evet.
Ee, bir de annem dışarıya koyunca bazen tülle de örtüyor üzerini. Hani koyun kuzu var ya buralarda, sinektir, böcektir. Öyle şeyler malum mecburi bir şekilde olacak.
Evet.
Görüyorsunuz.
Arkaya çatlak koymak
Bana geçen e, kim kız biri yazmış. Neydi vallahi ismini de unuttum da. Yemeklerime toz biber atıyorum ya. Ne kadar çok toz biber atıyorsun, ne oldun yazmış bana.
Ama toz, biz salçayı fazla kullanmıyoruz arkadaşlar. Bolca toz biber salça yemeğin tadını bozuyor zaten çoğunlukla.
Salçayı ben hiç kullanmıyorum. O kadar var. He, ben pek sevmiyorum.
Ben de bol bol toz biber, pul biber kullanıyorum. Zaten ben de izleyenler bilir, o kadar çok baharat kullanıyorum ki. Pul biberi daha çok acı olsa daha güzel ama çocuklarımız yemiyor acıyı, o yüzden biz az kullanıyoruz. Toz biber aslında daha güzel yapıyor. Hani yemekleri daha çok kızartıyor, tadını da değiştirmiyor.
Tadını da değiştirmiyor. Rengi de çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Salçanın bir de kokusu oluyor. Hani değişik bir kokusu oluyor. O yüzden ben salça kullanmayı fazla bir tercih etmiyorum. Hani toz biber, pul biber bizim için daha güzel.
Aynen.
Daha çok onu tercih ediyoruz. Onu kullanıyoruz biz.
O yüzden öyle biz çok atıyoruz.
Hele bir de elinde yaptın mı daha da güzel olur inşallah.
Ekmeklerimiz de pişiyor.
Evet, ekmeğimizi pişirdim.
Ekmeğimiz pişti. Bir de şuradan ben ekmeğimi bir göster.
İşte senin, senin ekmeğin, gel bir göster ekmeğini. Vallahi ne güzel açtım bak, yuvarlak annemkine benzedi. Daha ne olacak?
Azıcık benzedi işte ya.
Seninki küçüktü ama ekmeğin.
He ben he benimki ufaktı.
Bezesi küçüktü. Bezesi küçüktü.
<laughs> Güzel oldu.
Şunu biraz fazla pişirmiş.
Biraz yamuk olmuş ama olsun.
Allah maz tadına yedirsin inşallah. Anneme bugün ekmek yapıyor.
Amin. Ekmek bile yaptık bugün.
<laughs>
Ona yakın yapmışız.
He, şuradan bir de sütlaçlarımızı göstereyim.
E, göster şey oranı.
Sütlaç da mı yaptınız?
Anacığım sütlaç yapmış. Bir de onları göstereyim.
Ha, ekmek yok.
Evet canlar, şöyle göstereyim. Sütlaçlarımızı da annem yapmış, buraya düzelemiş. Gördüğünüz gibi bacım da şekerpare yapmış. Ee, o da buraya koymuş. Babam çok seviyor böyle tatlıları. Gördüğünüz üzere canlar, sizlere son e, şeyi çekiyorum. Kapanış videolarını. Annemin stoklarına da bakın, unlarına. Şurada da kekiği var annemin. Bunları temizlemiş. Gördüğünüz gibi. Çok güzel kokuyor. Böyle karıştırdıkça insan burnuna hoş bir koku geliyor. Bir de doğal ya. Doğal ortamdan gelme. O yüzden insan daha çok canı kaynıyor. Şuraya da saplarını koymuş. Böyle eline geçtikçe ayıklıyor annem. Bugün ayıklamış sanırım biraz. Evet değerli izleyicilerim, o zaman böyle de bir kapanış yapayım sizlere. Ee, bugün bacımla güzel bir sohbetimiz oldu. Sizler için çektik. Ee, tekrardan çok teşekkür ediyorum. O zaman izlediğiniz için Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz bir kere abone olabilirsiniz. Çok e, teşekkür ederim o zaman sizlere. Yükselim olsaydı size bir derdi şimdi bana bir like atın diye. O demeden ben diyeyim, bana bir like atın değerli izleyicilerim. Ee, abone olmak da ücretsizdir. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.